GÜLTENLE Yaşam kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte domates soslu köfte yapacağız. Da kızarttıktan sonra domates sosunu da pişireceğim. Şimdi malzemelerimizi sayalım. 200 gram kıymamız var. Bir tane orta boy soğanımızı rendeledim. Suyunu sıktım. Bir tane de sarımsak rendeledim. Bir dilim ekmeğimizin de içi var. 2 tane domatesimiz var. Rendeleyeceğiz. Baharatımızda 1 çay kaşığı karabiber, 1 tatlı kaşığı kimyon, 1 tatlı kaşığı tuz, 1 tatlı kaşığı da toz kırmızı biberimiz var. Soğanımızı dediğim gibi rendeledim ve sıktım. Bunu güzelce yoğuruyoruz. Daha sonra da tavaya çok az yağ koyacağım. Kızartacağım. Döküm tavada da yapabilirsiniz. Fırında da yapabilirsiniz. Tabi isteğe kalmış. Ellerim kirliyken köftelerimize de şeklini verip öyle bırakmak istedim. Böyle yapacağız arkadaşlar. İyice bastırın, ince olsun. Çünkü biliyorsunuz kızartırken toplanacak. O yüzden bastırın. Yanında ben pilav yapacağım. Pirinç pilavı yapacağım. Salatayla İnşallah yiyeceğiz. Köftelerimiz oldu. 9 tane çıktı benim yaptığımda. Şimdi domateslerimizi rendeleyelim. Ortalarını aldım, kabuğunu soymadım. Rendelemesi daha kolay olsun diye. Domateslerimizi de rendeledim. Hazır. Tavama çok az yağ koyacağım arkadaşlar. Size de göstereyim. Tek tavada yapacağım. Her şeyi tek tavada bitireceğim. Köfteleri kızartırken birazcık da biber yapmak istedim. Ben 2 kişilik hazırlıyorum yemeğimi. O yüzden kendim için de biber yapacağım. İsterseniz siz de yapabilirsiniz. Yağımız ısındı. Köftelerimizi koyuyorum. Elimle de bastırıyorum. 4-5 kaşık sıvı yağ yeterli arkadaşlar. Ben göz kararı döktüm ama size ölçü vermem gerekirse 4-5 yemek kaşığı yeterli. Ve güzelce kızartacağız. Ağzını kapatırsam diye kapak almıştım. Güzelce kızartacağız. Aslında biberleri de yanına koyabilirim.
Yani isterseniz koymayabilirsiniz. Yapan arkadaşlar da yorumlara yazarsa diğer arkadaşlar için de fikir olur. Biliyorsunuz YouTube kanallarına abone olmak ücretli değil. Eğer kanalıma abone değilseniz lütfen abone olun ve bildirimleri açarsanız videolarımın yayınlandığı zaman bildirim alarak videolardan haberdar olursunuz. Biraz kızarınca çevirin arkadaşlar. Yine böyle dediğim gibi bastırın üzerlerine. Daha sonra yine ters düz yapın. 2-3 kere ters düz yaparak köftelerimizi güzelce pişirelim. Köftelerimiz oldu. Şimdi köftelerimizi alacağım. Bir taraftan da pilavımı yapıyorum. Biberlerim de kızardı. Görmüş olduğunuz gibi. Onları da alıyorum. Domates sosumu dökeceğim. Tuz atacağım. Arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi baharatlarını attım. Karabiber, kekik, toz kırmızı biber. Eğer pul biberiniz varsa pul biber de atın. Güzel olur. Kimyon attım. Kırmızı biber attım. Şimdi bu suyunu çekene kadar güzelce domateslerimiz pişecek. Daha sonra da sosumuz özleşince köftelerimizi koyacağız içine. Ağzını kapatayım. Biraz orada yavaş yavaş pişsin. Pilavımı yapayım. Pilavımın içinde onu da şey yapayım. Göstereyim sizlere. Zeytinyağımı koydum. Bu arpa şehriyemi koydum ve ben bir su bardağı pirinçle yapıyorum. Arpa şehriyelerimiz güzelce kavrulunca pirinçlerimi atacağım. Su olarak da sıcak su döküyoruz pilav yaparken. Arpa şehriyelerimiz kızardı. Kavruldu. Pirinçlerimizi döküyoruz. Tuzunu suyunu koymadan önce atacağım. Şu anda tuz falan atmadım. Ona dikkat edin arkadaşlar. Önce toplanacak pirinçlerimiz. Daha sonra da tek tek ayrılacak. O zaman pirinçlerimiz kavrulmuş olacak. Şu anda daha kavrulmadı. Pirincin kavrulması, suyu, tuzu önemli. Tabii ki pirincimizin cinsi de önemli. Pilavlık pirinç kullanırsak daha güzel olur. Marka veremiyorum. Şimdi suyunu dökeceğim. Tuzunu atayım önce. Göz kararı atıyorum ama siz bir tatlı kaşığı atsanız yeterli diye düşünüyorum.
Suyumuz pirinçlerimizin üzerini kapatacak. Çok az da geçecek arkadaşlar. Görebiliyor musunuz orada? Görüyorsunuz diye düşünüyorum. Evet. Şimdi ağzını kapatacağım. Kaynamaya başlayınca altını kısacağım. Ve suyunu çekene kadar pişireceğim. Ben şimdi bunu buraya alacağım. Çünkü ikisi bir yan yana olmuyor. Bu ocakları da alırken dikkat edin arkadaşlar. Çünkü alırken insan o anda düşünemiyor. Göz kararı mı yaparsınız artık, ölçer misiniz bilmiyorum. İki tane büyük tencere yan yana gelecek şekilde olan ocaklardan alın. Benden size tavsiye. Çünkü iki tane tencere benim ocağımda yan yana gelmiyor. Yeri geliyor aynı anda üç tane bu boy, hani çok da büyük değil ama bu boy tencere kullanmam gerekiyor. Ve sorun oluyor. O yüzden yeni alacaklara benden tavsiye olsun diyeyim. Tenceremin ağzını kapatacağım. Ocağın altında kıstım görmüş olduğunuz gibi. Domatesimiz suyunu çekmiş. Köftelerimizi ve biberlerimizi koyacağım. Biraz da böyle pişsin. Ağzını kapatıp sosun içinde lezzetlensinler. Böyle sosun içinde pişince daha lezzetli oluyor. Sosunu içine çekiyor. O yüzden tavsiye ederim. 5-10 dakikada kısık ateşte böyle pişirelim. Daha sonra da köftemiz ve pilavımız hazır olur diye düşünüyorum. Evet arkadaşlar, köftelerimiz oldu. Pilavımız da oldu. Ben bir karıştırdım. Suyunu çekmiş mi diye. Görmüş olduğunuz gibi gayet çok güzel. Şimdi üzerine havlu peçete ya da temiz bir bez kapatıp üzerine kapağı buharlanıp su yapmasın diye üzerine peçete kapatacağım ve dinlenmeye alacağım. Görmüş olduğunuz gibi bu şekilde kapattım ve biraz dinlendikten sonra salatamı yapıp servis yapacağım. Yemeklerimiz hazır. Şimdi sizinle birlikte servis yapalım. Salatamı da yaptım. Salatamda domates, salatalık, roka, maydanoz, kırmızı soğan kullandım arkadaşlar. Limon, zeytinyağı, tuz. İsterseniz tabii ki nar ekşisi de dökebilirsiniz. Gayet güzel olur.
Ben limon kullandım. Ben salataları küçük küçük doğramayı seviyorum. Yani kaşık salataya daha yakın tarzda diyeyim. Boyutunu anlamanız için. Pilav tarifi de var sayfamda. Shorts videolarında koyayım. Gözüküyor mu? Yine her zamanki gibi gözükmüyor. Görmüş olduğunuz gibi. Sizlerin de denemesini tavsiye ederim. Gayet lezzetli oldular. Kanalıma abone olmayı, videolarımı beğenmeyi ve yorum yapmayı lütfen ihmal etmeyin. İstediğiniz herhangi bir anlamadığınız yer olursa yorumlara yazın. Ben dönüş sağlarım. Yapan arkadaşlara şimdiden afiyet olsun. Yeni videolarda görüşmek üzere. Hepinize kolay gelsin. İyi günler.